Kadının tekrar toprakla buluştuğu, o ana eksenli toplumun hatırlandığı özgürlüklü bir yaşam. Bu tam da savaşın ortasında oldu. Biz bir yandan tabii ki de refleksif e, mücadele yöntemlerimizi geliştiriyoruz. Her gün başka bir ekokırım, her gün farklı bir insan hakları, hayvan hakları ihlali ve bugün bizler kadın olarak hayvan haklarını savunduğumuzda da barikatlarla karşılaşıyoruz. Çocuk haklarını savunduğumuzda da, kendi varoluşumuzu savunduğumuzda da erkek egemenlik zihniyetin, devlet sisteminin şiddetiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ya benim aslında merak ettiğim şey e, şu, e, bu kadar ekolojik anayasa tartışırken bizler bu ekolojik, eşitlikli, özgürlükçü yeni yaşam modelini gerçekten hiyerarşi ve tahakkümün had safhaya ulaştığı, erkek zihniyetiyle yazılan mevcut sistemde mi bulacağız? Bu o şekliyle bu sisteme mi dahil olacağız? Kendimizi bu sisteme mi dayandıracağız? Yoksa e, kendimiz halktan, tabandan, yerelden, doğal olandan oluşan yeni bir ahlaki perspektif mi oluşturacağız? Biraz heyecanlandım. Hazır e, söz almışken kısa bir vaktim de varsa Amed Ekoloji Derneği olarak bizler hani nasıl yaşıyoruz diye onu düşünme üzerine sormuştum. Pratik olarak tabii ki de bir yandan Hevsel'de UNESCO Dünya Mirası'na giren Hevsel bahçelerinde müthiş bir talan var. Suriçi'nin zaten e, savaş bahanesiyle ne hale getirildiği, tarihi soykırıma tabi tutulduğu, bir kültürün, bir dilin, bir şehrin tamamının kapitalist sisteme devredildiği bir süreçten geçtik. Ee, ama bizler bir yandan refleksif alanlarda e, mücadele yürütürken diğer yandan Amed Ekoloji Derneği'nde komisyonlar şeklinde yaşamda pratik oluşturuyoruz. Çocuklarımızın
Süreniz olup olmadığını sormuştunuz, doldu.
o zaman anlatamayacağım <laughs> derneğin faaliyetlerini. Belki bizleri e, sosyal medyadan takip eder.
Salon destekliyorsa tabii ki.
Ee, bizler Amed Ekoloji Derneği'nde Hayvan Hakları Komisyonu olarak aslında hayvan özgürlüğünü tartıştığımız, hayvanların, canlıların savaş sisteminde yabanı, yaban türlerinin yok olduğu, biliyorsunuz Şırnak'ta, Cizre'de bu savaş politikalarından sonra bizler sürekli trafiğe çıkan, e, nesli tükenmekte olan yaban hayvanlarını görüyoruz. Bunların haklarının arandığı bir komisyon. Ekolojinin Kadın Komisyonu, kadın özgürlük mücadelesinin ekoloji mücadelesine olduğu, tam da ekoloji mücadelesi olduğunu düşündüğü yerden jineoloji atölyeleri düzenliyor Özgün.